Ya millet dolandı o zaman. Oo, Berkan abi gitti. Çupra bu tarafa gitti.
Gördün mü?
Yok, çupra. Nereden geçti? Gelekten büyük. Ay buradan böyle geldi.
Duygulandırmıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Burası çekilmiş lan.
Kısma kısma.
He?
Kısma kısma, ben buradayım.
Yok, bu da küçükmüş. Aa yo.
Yok güzel ya.
Kafalıyor biraz. Kepçe sende. Bakayım.
Aldım kepçeyi. Çıkartsak mı?
He?
Çıkartayım kepçeyi.
Çıkartabiliyor musun? Ben geliyor.
Geldi mi? Tamam.
Hop fişek.
Çıkarttın mı?
Vatoz olabilir.
Biraz geri çıkayım mı?
Dur bekle. Toz muhtemelen. Ben dümdüz mü?
Hiç kafa atmıyor şu an. Ha, basıyor aşağı doğru.
Dur. Bekle bekle.
Dur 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 dur. Senin ipin nerede?
Ben şeyi topluyorum.
Tamam.
Ne bu? Dümdüz gidiyor mu? Taş değil değil mi?
Yok yok bak. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Vatoz.
Yalnız ipim çok fena gidiyor. Kısayım mı biraz?
Yok bırak, patlatır.
Bu gidiyor. Bence biraz kısayım. Ne oldu?
Levrek değil değil mi?
Abi levrekse de kalamam.
Bir ver bakayım.
Oo! Bu ne?
Vatoz vatoz.
Kısayım mı biraz?
Gel şöyle kıyıya doğru gel.
İp 150 metre abi gidiyor. Ben bunu kısayım, kamışı böyle tutayım, yorulsun.
Ha. Vatoz belli.
Oo! Vatoz mu? Ben sıktıkça hayvan basıyor yalnız.
Taşlara dikkat et. Pompala yavaş yavaş. Artık koparsa da şansına kopar.
Evet, basmayı bıraktı. Bir de hayvan çok fena ya. Vatoz olduğu garanti mi? Bilmiyoruz ki. Uğraşayım mı?
Evet. Gelmiyor hiç değil mi?
Şu an yattı büyük ihtimal Vatoz'ta da bir yerlere.
Yani.
Öh be.
<laughs> Vatoz büyük ihtimalle. Abi fena değil gibi. Ne bu?
Laf olsun.
Hayır be.
Ne?
Abi sen gelme işte ya.
Yengeç mi?
Sen gelme ya.
Yengeç mi?
Yengeç ya.
Büyük mü lan?
Büyük. Dur.
Vallahi büyük.
Ya bu aslında maki.
Bıraktı.
Bıraktı mı?
Aha, bıraktı.
Attım. Yine de güzel. Çok sessiz, çok sakin. Daha atar atmaz vuruyor ben. Bak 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 vurdu bak. Hadi hadi. Alamadım. Evet. Bir lidaki aldık. Yemimiz mamun. 3 gram gezer kurşun. Güzel ama tabii ki limit altı.
Hadi salalım.
İade. Yallah.
Hop.
Roket. Yok, birazdan şaşırdı.
Şaşırdı.
Yönünü karıştırdı. Şimdi gidecek. Hadi. Hadi.
Evet, güzel boy bir sargoz. Yani.
Maymunlar çalışıyor.
Aynen. Çok büyük de değil, ufak da değil. Hadi salalım.
Evet. Büyü de gel. Hop roket.
Ben tutmadım abi. Göster balığı.
Oo güzel.
Göster balığı.
Çok güzel.
Güzel hırhır.
Evet. Çok güzel.
Yedi. Şeyi kesti.
Yani.
Yaklaş biraz.
Oo güzel boy.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Ava devam ki.
Oo çok güzel boy.